Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. İşsizlik maaşları ne zaman yatıyor? İşsizlik maaşı her ay belirli tarihlerde hesaplara yatırılıyor. Sigortalı işsizlere yasada belirtilen şartları taşımaları halinde işsiz kaldıkları dönem için verilen işsizlik ödeneği her ayın 5'inde yatırılıyor. İşsizlik maaşları her ayın 5'inde hesaplara yatırılmaya başlanıyor. İşsizlik maaşları PTT şubelerinden alınıyor değerli izleyicilerimiz. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı yaklaşık 12 milyon emeklinin 2022 yılı Ramazan Bayramı ikramiyelerinin 27-29 Nisan tarihlerinde hesaplara yatırılacağını duyurdu. Bu açıklamanın ardından engelli aylığı alanlar da maaşlarını bayram öncesi ödenip ödenmeyeceğini araştırıyor. Engelli maaşları ile ilgili henüz bir açıklama yapılmadı. Ancak engelli aylıkları her ayın ilk haftası hesaplara yatırılıyor. Bu yüzden engelli maaşlarının bayramın hemen öncesinde yatırılması bekleniyor. Bayram ikramiyesi alan gruplar arasında engelliler yer almıyor. Ramazan bayram ikramiyesi SGK'dan yaşlılık, vazife malüllüğü, malüllük, ölüm aylığı ile sürekli iş görmezlik geliri alanlara ödenecek. Ayrıca SGK'dan aylık alan şehit yakınları, gazi, muharip gaziler, güvenlik korucuları, şampiyon sporcular ve terörden zarar gören sivil vatandaşlar ile bu kişilerin hak sahiplerine verilecek. Umarız engelli vatandaşlarımıza da emekli ikramiyesi verilir. Çok memnun oluruz. Bu konudaki isteklerini videolarımızın altına yorum şeklinde yazıyorlar. Bizler de buradan dile getiriyoruz. Umarız emekli vatandaşlarımıza da emekli ikramiyeleri verilir. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz.